Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. An Aişe radıyallahu teala anha, ya Aişe hâzâ Cibrilu yekra'u aleyhisselam. Fekalet ve aleyhisselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tera ma la ara. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kâlen nebi aleyhissalatu vesselam. Ayşe annemizden rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz aleyhissalatü vesselam Ayşe annemizde otururlarken şöyle buyuruyorlar. Ya Ayşe, ey Ayşe, hâzâ şu yanımda olan Cibril, Cibril aleyhisselamdır. Yakra'u okuyor aleyki senin üzerine esselam, selam okuyor yani sana selam söylüyor. Fekalet Ayşe annemiz de buyurdular ki ve aleyhisselam, selam onun üzerine olsun ve rahmetullahi Allah'ın rahmeti ve berekatuhu bereketi onun üzerine olsun. Ve Efendimiz'e tera görüyorsun ma la era. Ya Resulallah benim görmediğimi sen görüyorsun. Tabi Ayşe annemiz görmüyor ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cibril ili görüyor ve ona haber veriyor. Bu yanımdaki Cebrail'dir diye. Ne mutlu Ayşe annemize. Cebrail Aleyhisselam kendisine selam vermiş. Ne kadar faziletini beyan eden bir hadis-i şerif arkadaşlar. Buhari, Kur'an-ı Kerim'den sonra en muteber kitap. Resulullah'ın sözlerinin en sahih olarak kabul edildiği, bütün ulema tarafından tasdik edildiği bir kitap. Bunda diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam sana selam okuyor. Ve Efendimiz aleyhissalatü vesselam da bunu bizatihi yani kendisine o anda haber veriyor. O anda, şu anda sana selam okuyor diye haber veriyor. Bu şimdi Hazreti Ayşe validemizin faziletini, üstünlüğünü, mertebesini, Allah katındaki değerini belli etmez mi arkadaşlar? Ne yapıyorlar? Maalesef Ayşe annemize lanet ediyorlar. Bu ehl-i sünnetin dışındaki bazı fırkalar, fırkayı zalle, sapık fırkalar ne yapıyorlar? Ayşe annemize iftira ediyorlar. İftira edenlerin iftirasını kabul ediyorlar. 18 ayet-i kerimeyle Ayşe annemizi temize çıkaran Rabbimizin ayetlerini reddetmiş oluyorlar. Ve Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin burada beyan etmiş olduğu üzere işaret etmiş olduğu Ayşe annemizin faziletini bertaraf etmek istiyorlar. Ve ona lanet ediyorlar. Her sabah lanet ediyorlar. Ya ilahel alemin ve hayren nasirin. Böyle Ayşe annemize Cebrail aleyhisselamın kendisine selam vermiş olduğu o anda ve o da ona selam vermiş olduğu bir kimseye Resulullah'ın hanımına, Hazreti Ebubekir Sıddık gibi bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dostunun kızına böyle lanet eden bir adamın imanı ne kadar sahih olabilir? Ne kadar geçerli olabilir? Allah indinde ne kadar muteber olabilir? Resulullah'ın huzurunda ne kadar kendisinden şefaat bekleyebilir? Resulullah bu adamların yüzüne bakar mı? Hani Kevser'i, Havz-ı Kevser'imden içirmek isteyeceğim ama melekler müsaade etmeyecek ve kovulacaklar. Yabancı develerin sudan kovuldukları gibi, kovulacaklar. Ben içirmek istesem bile içtirmeyecekler ve kovulacaklar dediği kimseler. Fırakı dalle, sapık fırkalar, Ayşe annemize lanet edenler, Hazreti Ebubekir'i sevmeyenler, Hazreti Ömer'i sevmeyenler, sövenler, bunlar arkadaşlar. Allah hayırla ıslah eylesin, hayırla hidayet eylesin. Burada işte Ayşe annemizin fazileti ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Ve selam verildiği zaman tabii çok hükümler, çok hadis-i şeriflerden çok hükümler çıkarmışlar ulema. Selam verildiği zaman selamı reddetmek, yani alıp yani geri vermek ve aleyküm selam demek, öyle diyelim. Reddetmek sanki yanlış bir şey anlaşılıyor Türkçe'de. Reddetmek deniliyor ona. Selamı reddetmek, yani selamı almaya reddetmek deniliyor Arapçada. Dolayısıyla yanlış anlaşılmasın diye böyle ifade ediyoruz. Selamı almak diyelim. Ne olmuş oluyor? Vacip olmuş oluyor arkadaşlar. Yani selam vermek menduptur, güzeldir, sevaptır ama almak nedir? Gereklidir, vaciptir. Dolayısıyla ve selamı götüren kimsenin, yani falancaya selam söyle diye kendisine emanet edilmiş olan bir selamı da iletmesi gerekmektedir. Bunu saklaması, gizlemesi veyahut da tabi unutanı Allah Teala sorumlu tutmaz. Allah affeder ama unutmamak lazım. Selamı yerine iletmek lazım. Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz Ayşe annemizin ve bütün annelerimizin şefaatlerine hepimizi nail buyursun. Bunlar hakkında, bu azvacı tahirat hakkında ileri geri konuşanları hayırla ıslah eylesin. Hayırla hidayet eylesin. Hidayetleri mümkün değilse Allah onların şerlerinden bütün Müslümanları halas eylesin. Şu Ramazan-ı Şerif'te Ayşe annemizin faziletini çok anlatmak lazım. Bizim Efendi Hazretlerimiz her zaman kendisine isim sorulduğu zaman Ayşe verirdi, Ayşe verirdi, Ayşe verirdi. Yani bütün dünyayı Ayşe ismiyle doldursam doymam buyururdu. Ne kadar seviyor Ayşe annemizi. Biz de sevmeliyiz arkadaşlar. Ya kainatın Efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın dininizin üçte ikisini bundan öğrenin buyurmuş olduğu bir zat, bir hanım annemiz. Hazreti Ebubekir Sıddık gibi, Sıddık ki Resulullah uğruna anasını babasını, canını, her şeyini, malını, mülkünü, her şeyini feda edebilecek kadar Resulullah'a bağlı, Allah'ın dinine yardım eden, bu kadar yüksek makamlar edinmiş olan bir kimse. Sıddık, işte onun kızı ne oluyor? Sıddıka olmuş oluyor. Öyleyse arkadaşlar, Rabbimiz Mevlamız hepimize Bu annelerimizin yolundan, izinden ve öğretilerinden faydalanmayı ve yolundan gitmeyi nasip eylesin. Hanımlarımızı bu Ayşe annemiz ve diğer azvacı tahiratın giysisiyle giysilenmelerini, örtüsüyle örtünmelerini, çarşafı şerifi üzerlerine almalarını nasip eylesin. Onlar çarşafı şerif giydiler arkadaşlar. Hicap ayeti yani örtü ayeti kerimesi, hicap ayeti kerimesi geldiği zaman Hazreti Ayşe validemiz buyuruyor, Medine bir anda kara kargalar gibi oldu. Bak, kara kargalar gibi oldu. Yani siyah bir örtüye büründü bütün kadınlar, mümin kadınlar. Ya arkadaşlar, yani bu çarşaf şerif nedir? Allah'ın bir emridir. Tabi illa çarşaf demiyoruz. Çarşaf gibi örtebilecek, çarşaf gibi örtebilecek diğer elbiseler de buna dahildir. Ama bu örtülerin içerisinde en iyisi, en güzeli ve şehre en uygun olanı İstanbul hanımefendilerinin de tercih ettiği, Osmanlı ecdadımızın hanımlarının tercih etmiş olduğu giysisi çarşaf-ı şeriftir. Allah hanım kardeşlerimize giymelerini, seve seve giymelerini nasip eylesin. Nefislerine ağır gelebilir ilk etapta ama sonradan görecekler, alışacaklar ve ahirette onlara özel muamele yapılacağını hissettikleri zaman, gördükleri zaman ne kadar memnun olacaklar. Allah cümlesini nasip eylesin. Giyenlerin de muhafazasını ikram eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.